Hırsız düğümü, kız kaçıran düğümü diyelim. İpimiz işte yüz metrelik, elli metrelik bir yerden ineceksek yüz metrelik bir ip kullanıyoruz. İkisini tam ortadan ikiye ayırıp aşağı atıyoruz. Bu şekilde düğümümüzü yapıyoruz burada. İpin orta kısmından başlıyoruz. Bağlayacağımız yer işte ağaç olabilir, birçok şey olabilir. Burada önce e, bakın ipin orta kısmını, göz olan kısmını içinden geçirdik. İneceğimiz, bağlayacağımız ağacın. E, sonra elimizi, avucumuzu bakın görüyorsunuz. E, onun içerisinden geçirerek bir tanesini tuttuk. Diğer elimizde tuttuğumuzu çekiyoruz. Onun içerisinden çıktı. Bakın avucumuzu yine onun e, e, gözün içerisinden çıkardık. Bu kez elimizdekini avucumuza verdik ve diğerini tuttuk, çektik. Ben bunu çektikçe o kendisini ayarlayacaktır. Yani bu şekilde bakın avucumu içerisinden çıkardıkça o kendini ayarlayacak. Burada önemli olan e, avucumdaki, yani benim sağ elimdekini e, ipe verdikten sonra diğerini tutup çekmek. Yani eğer benim bu elimdeki bu ipi vermeyip de bunun yerine diğer boşta kalan ipi verirsem düğüm oluşmayacaktır. Öyle düşünün. E, ipi veriyorum. Bakın burada istediğimiz kadar göz yapabiliriz. E, ve şu şekilde bırakıp aşağı iniş yapıyorum. İstersek bunu daha çok uzun bırakabiliriz. Ne kadar uzun olursa olsun. Ama bu yer aşağı, ip aşağı değecek. O şekilde düşünün. Ona biz başka bir ip bağlayalım. Kısa geldiğini düşünün. İnce başka bir tane ip ona bağlayabiliriz. Ve aşağı iniş yapabiliriz diyoruz. Şimdi ipimizi bağladık ve aşağı iniş yapıyorum arkadaşlar. Karabinayı bir alalım. Burada yarım kazığımı hemen anında oluşturdum. Ee, ve ipimizi taktım. İnişi yaptık arkadaşlar. İniş yapıp bitirildikten sonra ipimizi çözmek kaldı. Bu iniş yaptığımız ipi değil de diğer ipi çekiyoruz arkadaşlar. Çektikçe çözüldü, çektikçe çözüldü. Teker teker çekiyoruz ve onu çözüyoruz. Burada önemli olan düğümümüzün havada olması. Birinci şeyimiz bu. Asla yere e, temas etmemesi gerekiyor. Budak veya ona benzer ağacın kenarındaki bulunan şeylere takılmaması için düzgün atılması lazım. Bu şekilde bir düğüm. İpimizi geri almak için kullandığımız bir e, düğüm şekli diyoruz.